He.
Güzel.
Müge Anlı A T V.
Ne?
Çok yaratıcı nickler var ya. Ben de koymak istiyorum nick. <laughs>
Ne koyacaksın ki oğlum sen?
Seninki de çok yaratıcı.
Kanka ben yeni bir şey bulacağım. Hem saçma hem böyle düşündüren hem e, gü- güzel işte.
Buldum Abuzittin.
Hı.
Hem saçma hem düşündürüyor.
Kanka sen bir git kendine çerçeve al ya.
Bu mal niye bunu koymuş?
Platin çerçeve al gel öyle konuşak seninle.
Niye hesabın ban yemesini istiyorsun?
Şu an cevap verirdim de kek yiyorum. Ona dua et.
<chuckles>
Emek lan bu. Batu bana item önersene.
Önereyim kardeşim. Sen kimsin? Bart.
Kayıp cilt ya.
Sen Blue'den çık. Aynen. Ben ne olsun? Biz de bir ilah sindiren çıkar. Hiç yaşanmamış kitaplara hiç.
Hoş bulduk emmoğlu.
Hmm.
Oğlum bu oyunda mı çalıyor bu müzik lan?
Herhalde.
Hay, hangi müzik?
Müzik çalıyor.
Sen yanlış duyuyorsun ya.
Ananı ya yanlış patlattım neyse. Olsun olsun. N T. Bizim orada N T derler bunu.
Benim
Mami şeylerini topla ha. Şu bücürlerini topla.
onlara ne deniyordu lan?
Mıncır mıydı? Mıcır mıydı?
He bir dur bakayım. Pasiften bakacağım.
Bak.
Tını tını.
Bence mıcır daha güzel. Mıncır daha güzel.
Selam.
Bink. Aa! Aa!
Helal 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 helal.
Bir canlı lan.
Çok iyi tamam. Takım şu an hoşuma gitti valla. Karakterler.
Biz çok güçlüyüz ya.
Öldüm ben.
Mertcan zaten.
<laughs> Ben güçsüzüm.
Bir kere ölmediğini görürsen. Adam Kassadin'e bile fitleyebiliyor. Bu ne yapıyor lan? İyi kardeşim.
Bekle orada. <laughs> Biraz dur.
Oo, onu ben nasıl alamadım ya? Beyler biraz paslanmışız.
Bart'ta kaldı en saçması. Ben de geliyorum.
Geri gidip oradan bir daha yapacağım.
Nereye gidiyor?
Burada işe yarayan tek yol bu ha. Hani başka bir tünel açamıyorum bu haritada.
Beceremiyorum dur da onda.
<laughs> Hadi lan köpek.
Kanka oraya girmeli miyim sence? Ya da şöyle vurup çıkmalı mıyım?
Ya daha bir altı dört falan.
Ya da şöyle. Çok iyisin. Ya Mami.
Onu o tüneli görüyorlar mıydı la?
Yok kanka ya gözükmüyor.
Görünmez o anasını satayım.
Ee, çimen çimenin içini açtım ama.
Tayyip'ten iyi tünel yapıyorsun. Bak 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 salağa bak salağa.
At kafası geri gelmeyecek mi?
Gelecek.
Ben mi yanlış biliyorum bunu diyorum. Şurada.
Ananı satayım şeye bak. Yone'ye bak kanka.
Ölümsüz köpek.
Nasıl ölmüş lan? Harbiden adam ölmüyor lan. Altı olup ben onun kafasına ulti basmak mıyım ama şimdi?
Lan can alamadım.
Amına koyayım ben de. Bu bücürler nerede doğuyor ki?
Ha o sen nerede geçersen harita üstünde orada doğuyor. Mami çok iyiydi. Ama işte takım biraz bekleseydi orada daha iyi olabilirdi orada. Onlar öldü de işte.
İyiydi iyiydi. Mertcan vur kanka biraz daha.
Hı?
Helal. Çok iyi.
Oğlum ben tam combo, komboyu yapıp ulti attım. Daha ne yapayım?
Yok yok çok iyi çok iyi. Çok.
Öldüm ama sonunda.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Canıma bak. Bunu bir kandırayım mı? Mami ben alsaydım ya kanka. Kandıracağım da onu o yüzden. Mal.
Bak stunladığım yeri gördün mü Batu?
<laughs>
A- anlık o baktın mı oraya?
Sen şeyi gördün mü kanka? Benim onun stun'ı yeme işimi.
Kanka yaklaş. Ananı lan W'm yok be.
Ah! Ne yapabilirdim orada?
Kanka adama şurada stun attım. Buraya sana geldiğinde stun yemiş olarak gözüküyordu. Ananı sikeyim harekete bak.
Ben ne yaptım peki?
Ha? Seni ben izlemedim ya.
Adam adama da
İl, ilgim, ilgi alanda değilsin. <laughs>
Maç son dersin Batu nasıl oynuyor?
A-
<laughs> Mal.
Hiç şişem.
Aseton mu? Aseton diye bağırdı lan Yone.
Ne?
Ne öyle?
Asayto.
Aha mücür.
Oje yakmıştır.
Kanka harbiden mücür diyesim geliyor benim de.
Allah mücür daha iyi ya. Ya da mıncır.
Ne oje yakmak. Can alıyorum lan Morgana. Alıyor musun?
Ben alsam mı?
Oha! Keşke Morgana alsam Mertcan'ım. Sen ne?
Muhammed yok.
Ben de yarışa girdi ya o.
Yeter. Senin canın yeter lan. Morgana gelmedi aga iki saat. Ne yapayım ya?
Alma.
Yoksa Muhammed alacaktı. O düşman.
Mami ben de adama at.
Gene açtı. Bu ne işe yarıyor tam olarak?
Kanka şunu biraz daha güzel atar mısın? Hani daha işlevli bir şey.
Kanka onu bir de bir şey denemek istedim de olmadı istediğim.
Sıçrattılar anasını ikisi aynı anda.
Ben bu Varus'un ama adamlar da ultiden çıkmadı şey at.
Bak o ulti skill'in olmasa iyi aslında.
<laughs>
Kuleye girerse kuleye atacağım.
Bir üç dakika sonra atarsın o zaman.
Ne yap?
Aha ultiye bak. Vay amına koyayım.
Benim saniyesi bitti de.
Yattı. Ne yaptı ki iyiydi.
Hiç işe yaramadı.
Tam işte. Saniyesi bittiği için öyle oldu. Beyler.
Abi saçma sapan bir çar ya. Gereksiz. Varlığı gereksiz. Üretim amacı gereksiz.
Öldü öldü. Arkada can geliyor on sekiz saniye sonra haberiniz.
Ben biraz mücür toplamaya gidiyorum.
Mücür mücür mücür.
Ne diyor öyle bir şey?
Mücür Bey.
Müdür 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 var. Ne bilsin Türkçe bilmeyen cahil ya.
Ben cahılım.
Can var. Ben alıyorum.
Senin Bard senin kalbine düşerim sen cahil. Ben tanrıyım amına koyayım.
Sen kim köpek ya?
Oğlum Bard tanrı lan.
Hadi lan ondan.
Lan anasını satayım süresi bitti hepsinin. Mertcan hepsine vuruyorum ama herhalde iş yap. Güzel Mami çok iyi.
Adam aptal ettim.
Çok iyi. Zınk. Çok iyi Mertcan. Hop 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 hop. Şöyle ufak tefek tuşlar. Zınk.
Şu mücürlerimi alabilir miyim? Beni koruyun.
Valla.
Oğlum benim Brand'in kostümü vardı bak. Neyse.
Bence Brand kostümsüz ya.
Bence kostüm kötü zaten. Buz kostümü var. Ne alakaysa.
Bu mal lan beni stunlayamıyor bile. W'm var çünkü. Mami a onun iş.
Hii, Stun nasıl yemedi? Nasıl?
Ya çok güçlü ya. Vallahi çok güçlü.
Bu, bu ne olursa bu iyidir.
Bence de Mertcan sana katıl.
Oğlum ben ölmem ki. Ben sürekli can veriyorum kendime.
Bize versen keşke.
Şuna bak, canım hiç azalmıyor.
Abi bir ara öyle oğlum. Kaç para var sende?
Ama ben T F'de falan ölme, ölürüm en fazla. Şu en az.
Kaç param var?
beş.
Ya bir ara öyle yani.
Lan şunları okuyamıyorum.
Yani bir ara.
Şu çocuğa yardım edeyim de öyle öleyim bari. Ben savaşarak öleceğim. Gelin beyler beraber.
Biz ne yapar böyle?
Biz zaten kafaya göre ölüyoruz ya.
Mert'ten biraz öyle hani şimdi yalan söylemeye gerek yok ama.
Doğru söylüyor. Bir şey diyemem.
Ben de o yüzden yalan söylemeye gerek yok kardeşim. Zınk.
Ne vuruyoruz lan anasını satayım.
Yakalan la, yakalan la, yakalan la, yakalan la.
<coughs>
Oğlum yine ben kendimi şey gibi hissediyorum.
Ya yalvarırım öldürün beni ya.
Oğlum git ö. Ha, ölmek bu kadar zor değil.
Ya isteyerek de ölmek istemiyorum hani şey... E,
Sen öldürün beni deme kardeşim. <laughs> Öldürün beni de isteyerek ölme.
adamlar öldürsün istiyorum.
Zaten kendini öldüremeyeceğim.
Ölmeden bitirme challenge yap. O zaman kesin ölüyor.
Yo ben yaptım. Ölmedim.
Ya sen tusur verdiler de ondan.
Ee, öl. Sonuç olarak maç bittiğinde ölmüş müydüm ölmemiş miydim?
<laughs>
Uf ne vurduk lan?
Tamam öldüğümüz haftaya bak.
Adam da adam yeni tamam.
Öldü.
Öyle çaresiz kaldım ki duvarda açamadım.
Öldüreyim mi lan orayı?
Öldüreyim mi orayı? Orayı öldür.
Oraya ama sadece orayı. Gel la gel.
Morgana almadan bir saniye önce atıyor ya.
Hı.
Lan ışınlanayım mı oraya?
Hı. Yone çok güçlü ya.
Oğlum bu oyun bana bom bombardıman önerdi lan Batu.
Ah
<laughs> Aldım vallahi.
saçma ya.
Ne alakalı ha?
Ben şu an Blitz'e göre gidiyorum. Blitz bana ne verdiyse o. Ürünler de o. İtemler de o.
Beyler Allah aşkına şuraya bak.
Of tam benim ultilikti orası da çok
Atamadım.
Mertcan hazırlan. Mertcan hazırlan.
olup öldüm. La ölüyüm ölü. Neye hazırlanayım?
Lan. He pardon.
Ben buradayım kanka.
<laughs>
Biri gelse var ya direkt ultilik ha. Direkt direkt direkt.
Buradayım buradayım. Ama güzel ulti atıyor lütfen. Ananı sikeyim.
Ay senin ultine. Olsun aldınız zaten.
Aldık aldık. Neyle aldık?
Başını mı aldık? Olmadı be.
Onu aldık.
Kardeş bekleyeydiniz bir geleydik alırdık hepsini.
Yok oğlum ya. Biz Mami ile oyun yapacağız.
Ahmet oyun yapıyor.
Mami cidden bombardıman ne alaka?
Kanka oyun önerdi vallahi.
İlk Q'nu attığın için.
Benim, benim pasif için herhalde önerdi bunu.
Olabilir de nasıl için de onu önermezsin be kardeşim. Oğlum Yone ya.
Adamlar beni support sanıyor. Vuruyorlar bana hasar vermez bu diye. Amına koyuyorum hepsini.
Oğlum o kadar yanlış kelime kullandım.
Hiçbir şey olmaz.
Adamlar beni support sanıyor. Vuruyorlar bana dedi.
Almıştı. Tasar vermez diye düşünüyorlarmış.
<laughs> Hayır, adamlar bana support veriyor. Ben hasar veriyorum hani öyle.
Yanlış söylüyorum kardeşim. O hareketi yanlış yapıyorsun.
Ahmet yaşamayı yanlış yapıyor. Yanlış yaşıyor.
Acayip çene kaslarım var. Çenem acayip.
Çok konuşmuşsundur belki.
Yani aslında her zamanki aynı muhabbet. Ne zaman bunu desem Mertcan diyor ki çok üç yüz yetmiş altı.
E niye ağrır arkadaş?
Sakız çiğnemiştir.
Ha, stresten de.
E, yani ağzını hareket etmişsindir işte.
Ya tamam bu konuşma en en alakası değil.
Çok yemişsindir. <laughs> Ne bileyim.
Mami, Mami. Allah, ultiyi gördün mü benim?
Güzel.
Kaçma lan kaçma.
Bas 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 bas.
Aha. Ya kardeşim Aman aman. Çok güçlüyüz ya yine.
Eşsiz bir güç.
Yine ilah modu açıldı ama.
<laughs> Nedir ya?
Saptif. Aynen.
<laughs> Dünyanın en gerekli duvarı.
Saptif mi? Aynen kanka, Morgana.
<laughs> Morgana'nın killer katkısı. Oha yirmi sekizmiş. Yuh. Adam her kill'de var lan neredeyse. Bart öleceğim mi kanka? Kaç param var?
<laughs> Ulti aldı lan bu. Yok kanka, iyiyim ben.
Kaç param var?
Devam devam. Ha, üç bin.
İyi daha çok yok. Sen etkisiz olduğun için çok şey olmuyor değil mi? Sana para gelmiyor.
Aseton diye bağırıp durma be çocuk.
Aha.
Belki içmek istiyordur.
Ay ananı ya. Ha.
Ultinin boşluğu.
Mami. Zınk yonu öldü. Bu da öldü. O da öldü.
Öldü. Nereye gidiyor? Ben de geliyorum.
Tünel, tünelin ucu.
Bu da öldü.
Seni yaşattım Batu. Ah be.
Hayır, ben zaten ölmem oğlum.
Kafam acıdı emmoğlu.
Kaç şu maç keşke uzasa ya. Aslında hiç gerek yoktu onu atmama ama. Canım atmak istedim.
Bu salağı biz alırız kanka. Dert etme yani.
Ya bu kim oğlum ya? Öldü bile öldü. Tek vuruş. Zınk.
Fırçıları getir.
Mal bana onu yapamıyorsun anla işte. Mami az daha güzel atsaydın.
Ne yapacağım la ben? Öleceğim mi bu çocuğa şimdi cidden? Çocuk can aldı ya. Ölme uğruna. Ölmeyecek mi o? Heh, ölecek.
Kaç cana üç yüz para ihtiyaç var. Oğlum korona olabilir miyim acaba? Her yerim ağrıyor amına. iki yüz para beklenir mi lan? Ben bence bekleyeyim az ya. Ulti atayım, ultiden para kazanayım. Al. Beyler bir girin karşı tarafa ya.
Bekle bekle.
Ultim var. Mami.
Piçin evladı.
Kanka. E, faydalı ulti attığında maçı kazanacakmışız ona göre.
Oğlum ulti çok yavaş gidiyor ya.
Bekliyorum bak Hans.
Herkes kaçabiliyor ki. Alan da çok büyük değil.
Hayır oğlum. Öyle olsa adamlar onu düşünüp bir şey yapar.
Hani Pantheon'un eski ultisi gibi.
Açtık ya.
Attım lan Yone ulti. Gebersin. Geber tam Yone öldü. Yone öldü, Yone öldü. Aynen.
Mertcan öldü.
Hadi beş yüz de şu gelsin.
beş K canım şey param var ya yine.
Seton içmek öldürürmüş beyler. İçmeyin ha.
Niye bu kadar ağır? Peki Aram'dan daha zevkli bir oyun söyleyeyim. Zınk.
Ölür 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 o ya. Beyler kule altı yapabiliriz. İki kuleyi de şey yaparım ben.
Bence gerek yok yani şey. Hepsini şey yapmana gerek yok. Ya bu çocuğu ya. Bekle yakalasın beni. Mal. Ya beni yakalasan ne olur ya ama. Oh. Wow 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 wow. Zınk. Zınk. Öldü. Oh. Oğlum ben şu an var ya uçuyorum uçuyorum. Çar uçuyor. Mertcan beni izlesene.
Oğlum aşırı güçlüyüz ya.
Çok fenayız.
Yeni.
Yine video çıktı hemen ya, güzel.
Ama bence bitirmeyelim ya. Şunları bir dövelim.
Lan nasıl gireceğim buradan içeri? <laughs> Mertcan.
Giremiyor ki oğlum.
Hadi kaçtım ben. <laughs>
Bir saniye lan base'de kaç vuruyorum adamlara. Uzanmadı minyonlar bitirdi.
Ama şimdi kazandık, hadi yine iyisiniz ha.
G G.
Oğlum kazanacaktık ki. Bir tane daha hadi.